Cümleden selamünaleyküm. Şu an Kırgızistan'dayız. Yanımızda bir Kırgız vatandaşı var. Kendisine biraz soru soracağız. Türkçe biliyorlar mı bilmiyorum. Şimdi öğreneceğiz biraz. Ee, Türkçe biliyor musun?
Tamam. Evet, biliyorum.
Biliyorsun.
Evet.
Nereden öğrendin Türkçeyi?
Türkçeyi şey film izleyerek öğrendim ve Türkiye'ye gittim, oradan öğrendim.
Maşallah.
Evet.
Buradaki e, vatandaşların çoğu dizilerde, sinemalarda izleyerek Türkçe öğreniyorlar. Maşallah biz bu kadar güzel Türkçe konuşamıyoruz. Yanımızda bir ablamız daha var.
Adım Bayana.
Adım Bayana.
Мен Түркияга жакында барам деген.
Hadi görüşmek üzere. Ben gidiyorum.
Hadi güle güle.
Buradan Kırgızistan'a selamlar. Onlar da Türkiye'ye selam gönderiyor.